Yozgat Halk Eğitim Merkezi atölyelerinde gönüllü usta öğreticiler ve kursiyerler tarafından depremden etkilenen vatandaşlara ulaştırılmak üzere çocuk ve yetişkin kıyafeti üretiliyor.
Topladık, ipliklerimizi falan aldık birlikte.
Aynen öyle. Aynen öyle. Uzun. 15 senedir çalışıyorum giyim üzerine.
Hocam bu
Elimizden gelen bugünlerde yani birlik beraberlik olmak, kardeşlerimize yardım için depremzedelere 15 gündür gönüllü olarak çalışıyoruz.
neler dikiyorsunuz hocam?
İç çamaşırı ve eşofman takımları. Elimizde hayırseverlerden yani durumlardan yaptık. İp istedik, lastik istedik, kumaş istedik. Allah razı olsun hayırseverlerden ve halk eğitimden, müdürümüzden, herkesten Allah razı olsun. Gelen ürünlerin hepsini de değerlendirdik. Yani elimizden geldiği kadar kardeşlerimiz için çalışıyoruz.
Depremden etkilenen yaptığımız ürünleri.
Yaptığımız ürünleri buraya gelen, Yozgat'a yerleşen arkadaşlarımızın ihtiyaçları nispetince gelip alabilirler. Cuma günleri tamamen dağıtım günlerimizdir. Ya da hani oldu ki bugün ihtiyacım var deyip de gelenlere de yapabiliriz. Ne istiyorlarsa yani biz bu onlar için varız.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Ben de.
Yöneticiyim. Öncelikle Türkiye'mize çok geçmiş olsun. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de onlar için bir nebze de olsa bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çabamızca, uğraşımızca.
Neler yapıyorsunuz burada?
Eğer fayda neler yapıyoruz? Alt kıyafet, giyim dikiyoruz. Gönüllü olarak kursiyerlerimizle birlikte iç çamaşırları, kıyafetler dikmeye çalışıyoruz. Onları bir nebze de olsa ısıtmak için.
Nereye yoksa?
Yok, Yozgat'taki depremzedelerimize de veriyoruz. Hatay bölgesine de gönderiyoruz. Diğer yerlere de gönderiyoruz. Biz bunları tamamen Halk Eğitim Merkezi'ne gönderiyoruz. Müdürümüz gerekli olan yerlere teslimini sağlıyor.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben
Mesela şunlar böyle şey.
İnşallah kardeşlerimiz gibi.